Yaşadığınız bu güzel coğrafya için, İstanbul için dua ediyorsunuz. Eminim memleketimiz için ve bu memlekette yaşayan her insanın iyiliği için dua ediyorsunuz. Ben eminim dualarımızın hepsi aynı. Ve eminim tabii ki vatanınız, ana toprağınız, baba toprağınız ama artık ana vatanınız burası. Ama geçmişten geldiğiniz o güzel Bosna Hersek için, o güzel topraklar için de dua ediyorsunuz. Oradaki insanların da iyi güzel yaşam sürmeleri için dua ediyorsunuz. Ben de sizler gibi dua ediyorum. Sizin duanıza amin diyorum. Ben de en az sizin kadar dua ediyorum. Onu söyleyeyim. Sevgili dostlarım, güzel hemşehrilerim, İstanbul <laughs> Oğlum o kadar güzel bağırıyorsun ki benim konuşmam boş. Çok tatlısın. Çok tatlısın. Seni kucaklıyorum, öpüyorum. Seni fıstık, seni de öpüyorum. Seni de öpüyorum. Sen de dünya güzelisin orada. Seni de öpüyorum. Seni de. Zaten onu ne diyeyim, onu nere, yani sarsam sarmalasam yetmez. Bahtı açık olsun. Vallahi bu ara eşimle nereye gitsek kızım büyüdü. Onun için hele bir kız evladı gördük mü alıp eve götüresiniz geliyor, onu söyleyeyim. Tamam. Yürekleri, bahtları açık olsun ama benim bu sene hayatımın en büyük ödülü olacak. Bu ödül, bu ödül benim için şöyle bir ödül. Her karşılandığım ilçede artık bunun adı miting değil. Bunun adı aile buluşması. Biz kocaman bir aileyiz. Tam aileyiz dedim, bir güzel annem de oradan bakıyor bana. Tam öyleyiz. Çoluk çocuk, bütün hanımefendiler, beyefendiler, gençler hep birlikte buradayız ya. Hep birlikte karşılıyorsunuz ya, benim için dünyanın en büyük nimeti. Onun için diyorum ki bunu içten söylüyorum. Ne olur Allah'ım diyorum, beni bu güzel insanlara mahcup etme. Onların, onları mutlu eden bir belediye başkanı olabileyim. Gerçekten çok kutsal bir iş bu. Hizmet çok kutsal bir görev. Belediyecilik hizmeti. Dobrodoso Ekrem abi demiş. Hoş geldiniz Ekrem abi demiş bize. Doğru mu söyledim? Tamam.
Vallahi ne diyeyim, ben bu şehirdeki bütün dilleri öğrenmek istiyorum. Açık ve net. Boşnakçayı da, Çerkezceyi de, Kürtçeyi de hepsini öğrenmek istiyorum. En azından insanlarımıza merhaba diyecek, hal hatır soracak, kucaklayacak. O kadar büyük bir milletiz ki, o kadar zenginiz ki tarifsiz. Yolda gelirken Tarık Başkanımla konuşuyoruz. Dedi ki işte çok koşturuyoruz, oraya gidiyoruz, buraya gidiyoruz. Dedim başkanım esas belediye başkanı olduktan sonra, belediye başkanı olduktan sonra koşacaksın ve belediye başkanı olduktan sonra yaptığın o koşu var ya dedim, hayatın boyunca en büyük ibadet dönemin olacak. Çünkü halka hizmet gerçekten hakka hizmettir. İnsanını mutlu etmek, sabah kalkacaksın, akşam uyuyana kadar inan her anın bir ibadet gibi. İnsana hizmetin ibadet olduğunu hepimiz biliyoruz. Dün bir iftarımız vardı. Bu iftarımız bir ödül gibiydi. Yüz kreşimizden gelen çocuklar, anneleri ve babaları, binlerce çocuk eğitimini almışlar, cıvıl cıvıl. Mini minnacık çocuklar şu kadar kürsüye tırmanacaklar. Tırmanarak benim yanıma gelecekler, fotoğraf çekilecekler. Neredeyse birbirinin üstüne basarak tırmanacaklar. Binlerce çocuğumuza o hizmeti verebilmenin gururunu yaşıyorum. Ve binlerce çocuğumuzun sayısını iki katına çıkarmak, iki yüz kreşe ulaşmak, yirmi bin çocuğumuza kreş hizmeti vermek istiyorum. Size şöyle ifade edeyim, orada da söyledim. Dünyanın en büyük hizmeti. Onların içinden bir çocuk çıkar, bir çocuk dünyanın en önemli bilim insanı olur, insanlığı kurtarır, memleketi kurtarır. O çocukları iyi yetiştirdiğimiz zaman bunun parayla ölçülecek bir değeri yok. O bakımdan ihmal edilen ne varsa bu şehirde çocuklara, gençlere, kadınlara, yaşama, hayata, havasına, suyuna, doğasına, çevreye ne varsa ihmal edilmiş. Beş yıldır o ihmal edilenleri durdurduk. Yerine ihmali gidermek için yeni hizmetler taşıdık. Şimdi bu beş yıl var ya, sizleri hizmetin en güzelleriyle buluşturmaya devam edeceğimize söz veriyorum. Söz veriyoruz, söz veriyoruz.
Sevgili dostlarım, sevgili dostlarım, en büyük sorun birbirimizin aslında az önce ifade ettiğim gibi çocuklarımız, gençlerimiz diyoruz ya, birbirimizin hissettiği şeyler. Ailece ilk istediğiniz bu değil midir? Budur yani. Çocuklarınızın iyi yetişmesi, mutlu, huzurlu olmak. İkinci husus, bakın ikinci husus. Bu memleketin şu anda en önemli çözmemiz gereken ikinci husus, ekonomik zorluklarımız değil mi? Emeklimiz değil mi? Geçim sıkıntısı değil mi? Aynı zamanda işsizlik, insanların eğitim ve eğitim sonrasında sağlıklı bir şekilde bir iş hayatına atılma. Bütün bu süreçler en derin sorunlarımız. Emeklilerimiz dar gelirliden daha dar gelirli. Bakın bu bir geçim sorunu değil, bu bir ekonomik sıkıntı değil, bunun adı yoksulluk değil, bunun adı, bunun adı bir afet. Bakın afet, yani bu bir ekonomik afet yaşıyoruz. Bunu kimse hafife almasın. Hafife alan bu milleti artık kafasından silmiş kişidir. Milletini düşünmeyen bir akıldır. Biz bununla yüzleşiyoruz ve yüzleşmeye devam etmek zorundayız. Sevgili hemşehrilerim, benim güzel insanlarım, biz onun için sosyal desteklerimizi altı katına çıkardık. Ben bu şehrin, bu mahallelerin, bu ülkenin yoksulluğunu konuşmak ister miyim? İstemem. Bu milletin zenginliğini konuşmak isterim. Zenginliğini konuşup deriz ki bu zenginliği daha fazla zengin yapacağız demek isterdim. Ama bu şehirde kent lokantası açmak zorundayız. Kent lokantası. Onlar ne kadar küçümserse küçümsesin.
O yüzden seni Cumhurbaşkanı yapacağız başkanım.
Ama, ama biz yüz bin gencimize burs mu verdik? Daha fazla vermek zorundayız. Bu zor günleri dayanışmayla atlatacağız. Annelerimiz evlatlarını huzurlu yetiştirsin diye anne kart mı veriyoruz? Daha fazla vermek zorundayız. Bu zor günleri atlatmak zorundayız. Bu zor günleri birlikte atlatabiliriz. Biz dayanışmanın gücünü ortaya koyuyoruz. Sevgili hemşehrilerim, bunların her birisini bize oy verin diye değil, biz görevimizi yapmak için bunları size veriyoruz. Sizin olanı size veriyoruz. Sizin olanı size veriyoruz. Bunu unutmayın.
Bakın, sosyal destek, vatandaşın eksiğini görmek, vatandaşın eksiğini kapatmak, geçim sıkıntısına katkı sunmak sosyal devletin temel sorumluluğudur. Sevgili hemşehrilerim, bunlar bu memleketin insanlarını on beş yirmi yıldır, yirmi yılı aşkın süredir sanki sosyal destek yapıyor ya, lütufta bulunuyor gibi, sanki cebinden veriyor gibi, sanki borç veriyor gibi. Yani ben sana verdim, sen de bana oyunu ver. Ben size bir şey söyleyeyim mi? Bugün milletimin her ferdi geçim sıkıntısı yaşamasa, zengin olsa, müreffeh olsa, refah olsun, refah içinde olsa, ben o gün seçim kaybedeyim, umurumda olmaz. Benim, benim umurumda olan bu milletin huzurlu ve mutlu olması. Onun için çocuklarınızdan, gençlerinizden başladım. Onun için şimdi geçim sıkıntısını, ekonomiyi konuşuyorum. Sevgili hemşehrilerim, sonuna kadar bu şehrin kaynaklarıyla açığını kapatacağımız birisi var, onun yanına koşacağız. Kendini, kendini sıkıntıda hisseden biri var, onun yanına koşacağız. Altı katı yetmez, yedi kat, sekiz kat desteğimizi mi arttıracağız? Arttıracağız. Bu zor günleri aşacağız. Ama size söyleyeyim, bunlar gittiğinde bu memleketin fakirlik sorununu da bizim anlayışımız halkçı anlayış çözecek, halkçı anlayış. Bunlar çözemez. Bunlar çözemez. Bunlar, çünkü bunların en temel sorunu şu sevgili hemşerilerim. Her şeyi bunlarda bir kişi biliyor. Doğru mu? Her şeyi bir kişi biliyor. Doğru mu? Şu topluluğun içinde bile, şu topluluğun içinde bile benden daha uzman en az yüz konuda yüz kişi buluruz. Şu topluluğun içinde bile yetişen her insanın değerli olduğunu bilen birisiyim. Onlar her şeyi bir kişi biliyor. Bir kişi diyor ki kanal yapacağız. Ya arkadaş diyoruz, ne kanalı? Bizim için İstanbul önemli. Yok diyor, kanal yapacağız. Diyor ya, ona, ona bakan, böyle bakan yüz kişi, bakan derken buraya gelen on yedi bakandan bahsetmiyorum. Yani böyle bakan. Ama onlardan da bahsedebiliriz. Sorun yok. Öyle bakan. Onlar, onlar öyle diyor ya, hepsi bir ağızdan. Kanal diyor. Ben de soruyorum millete. Kanal mı İstanbul mu? Bu kadar.
Bir kişi istediği kadar kanal desin. İstediği kadar kanal desin. O olmaz. O olmaz, olamaz. Milletin istemediği olmaz. Bu şehrin, bu şehrin zaten ihanet ettiğini ifade eden insanlardan kurtulması lazım. Bir de onların ihanetine fırsat vermeyeceğiz. Onun için yoksullukla mücadelenin neferi olacağız. Deprem meselesi, üçüncü konu. Biz bu konuda da uzmanız. Kentsel dönüşüm meselesini en doğru biz yönetiyoruz. Beş yılda onların yirmi beş yılda yaptıklarından daha güçlü işler yaptık, yapmaya devam edeceğiz. Milletin güvenini kazanarak, süreçleri şeffaf yöneterek, insanları yaşadıkları yerden uzaklaştırarak değil, kentsel dönüşüm diye sahilleri bina doldurup lüks konut yaparak değil, insanların binalarının dönüşümüne hem de katkı sunarak dar gelirlinin yüzde altmış kentsel dönüşüm desteği vererek, emekli dar gelirliye yüzde altmış beş oranında o binanın imalatıyla ilgili destek vererek, kira desteği vererek, Kiptaş'ı seferber ederek o işi de biz çözeceğiz. Son olarak sevgili hemşerilerim, akşamın bu vakti en önemli konu. Bizi ayrıştıranı değil, bizleri birleştireni seçin. Bizi birleştireni seçin. Bizi kutuplaştıranı değil, bizi birbirine düşüreni değil, bizi birbirine sevdireni seçin, sevdireni, sevdireni seçin. Bizi, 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 bizi oy veren vermeyen diye ayıran değil, bizi yahu kimin oy verdiğinin ne önemi var? Millet kazanacak diyeni seçin, millet kazanacak. Partizanlık yapanı değil, partizanlık yapanı değil, partisi ne derse onu yapanı değil, millet ne derse onu yapanı, İstanbul İttifakı, halkın ittifakı, büyük bir vicdan ittifakı diyeni seçin. Biz İstanbul'un muhafızı olmaya kararlı bir ekibiz ve sizi mahcup etmeyeceğiz. Sevgili hemşehrilerim, sizi mahcup etmeyeceğiz. Ben kalbimden geçeni söyleyeyim. Bir tane bile oy filesi istemiyoruz biz. Bir tane bile istemiyoruz.
Biz bu anlayışın en başta Pendik'te de kazanmasını istiyoruz. Varlıklar kazanmasını istiyoruz. Pendik hazır mı? Pendik hazır mı? Sandıkta görev almaya hazır mı? Birlikte yönetmeye hazır mı? Ortak akılla şehrinizin, sokağınızın içinden ayrılmayan yöneticilerle bu şehri yönetmeye hazır mı? Gökhan Başkanım Kartal'da. Gökhan Başkanım Kartal'da. Kartal için Gökhan Başkanıma bütün Kartal hazır mı? Birlikte kazanmaya ve birlikte yönetmeye hazır mı? O zaman Kocaeli'ye de bir selam yollayalım. Kocaeli Büyükşehir Belediye Başkanı adayımız da burada. Kocaeli Büyükşehir Belediye Başkanımız da burada ve bizi yalnız bırakmadı. Başkanım, boşnaklık var mıydı sende? Ben yanlış, yani olabilir diye sordum. Şimdi başkanım o kadar dürüst ki, bak başkası olsa bu kalabalığı görse anladınız kimlerden bahsettim, hemen boşnağım derdi. Ama başkanım değilim dedi yani, bu kadar basit, dürüstçe. Biz başkanımızın da Kocaeli'de güzel işler yapmasını istiyoruz ve başarılı olmasını istiyoruz. Ona da buradan Kocaeli'ye başarı dolu alkışlarınızı göndermenizi istiyoruz. Sevgili dostlarım, Erdoğan Bey'e, Bosna Sancak Derneğimizin bu güzel Anadolu yakasındaki birimine, buradaki Bosna Sancak Derneği olarak güzel desteklerine, özellikle Boşnak hemşerilerimizin kültürel değerlerine, yaşam değerlerine hem sahip çıkan hem geliştiren, diline, kültürüne hizmet eden böyle güzel bir yapıyı var ettikleri için ona, bütün çalışma arkadaşlarına, geçmişte hizmet etmiş insanlarına teşekkür ederim. Benim diyorum ki, benim en büyük zenginliğim, İstanbul gibi bir kentin en büyük zenginliği bu şehrin kökeni. Bu şehrin kökeninde çok değerli insanlar, etnik kökenler, inançlar, yaşam biçimleri var. Ya çok zenginiz. Tarifsiz zenginiz. Oğlum, Fenerbahçe'nin maçı mı vardı bu akşam? He? Yoksa Edin Dzeko forması mı o? He? Harikasın. Bakın, ben seçildikten sonra ilk ziyaretimi Saraybosna'ya yaptım. İlk ziyaretimi. O günden beri de belediye başkanlarımızla çok değerli ilişkimiz var. Bütün Balkanlarla ama özellikle Saraybosna'yla. Ve aynı zamanda aynı zamanda Bosna Hersek'le çok değerli ilişkilerimiz var. Teknik diyaloglarımız var. Şehircilik üzerinden diyaloglarımız var.
Ve B kırk diye bir oluşum yaptık. Şu anda altmışın üzerinde e, belediye orada işbirliği çalışmamızın içinde. Ben kurucu başkanıyım. Şu anda dönem başkanı Tiran. Önümüzdeki sene Ocak ayında da inşallah Saraybosna dönem başkanı olacak. Ve İstanbul'un da onun yanında olarak ki şu an Benyamin Hanım orada dönem başkanı, daha doğrusu belediye başkanımız. Tabii seçim var galiba değil mi bu sene? Ee, yerel seçim var. Ben tabii Benyamin Hanım'ı çok seviyorum. İnşallah başarılı olur. Ee, tabii orada seçimden sonra Ocak itibariyle e, inşallah dönem başkanı Saraybosna olacak. Yani Sarajevo olacak. Ve hep birlikte biz de destek olacağız. İstanbul'un Bosna ile olan, Bosna Hersek'le olan bu köprüsü, bu bağı daha da kuvvetlenerek devam edecek. İstanbul'un en büyük zenginliğinin özellikle Balkan coğrafyasının İstanbul'a gelişi ve oradan köken olarak oranın insanların İstanbul'un böyle temel hamurunu oluşturduğunu biliyorum. Ama aynı zamanda Türkiye'nin seksen bir ilinin insanları burada. Aynı zamanda Kafkaslar burada. Hatta Orta Doğu burada. İnanın dünyaya bir mesaj varsa o İstanbul'dan çıkar. Bize yakışan da ne biliyor musunuz? Bu şehirden dünyaya hep güzel mesajlar verelim. Demokrasi mesajları verelim. Özgürlük mesajları verelim. Akıl, bilim ve güzellik mesajları verelim. Barış mesajları verelim. Ne diyelim dünyaya? Dünyada barış, yurtta barış mesajı verelim. Ve o mesajdan hiç vazgeçmeyelim. Hepinizi, hepinizi çok seviyorum. Ablacığım öyle güzel bir şey yazmışsın ki ben onu nasıl okuyayım? O zaman ben sana okuyayım. Sen Allah'ın bir lütfusun ablacığım. Aramızda kalsın, kazanıyoruz. Tamam. Şimdi Erdoğan Başkanım ne yazıyordu? Mit, Mitebe Volimo. Biz seni çok seviyoruz demiş bana güzel güzel hanımefendi oradan. Çok teşekkür, size de teşekkür ediyorum. Yok pardesimi çıkarayım, ceketi çıkarmayayım.
Başkanım yanımıza gelmek istiyoruz. Ceketi seçimden sonra başkanım, seçimden sonra.